Merhabalar, herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, neşeniz, keyfiniz yerindedir. Ben Arzu arkadaşlar, Kozmiktarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. 10 Ağustos haftası için burç yorumlarını çekmek üzere videomu çekmeye başladım. Ancak dışarıdaki koşullar, sesi duyuyorsunuzdur sanırım. Uzun süredir bekliyorum artık biter diye ama maalesef hem eve çok yakın bir inşaatta sürekli inşaat gürültüsü, hemen yan apartmanımızda bir dairede olan tadilat, maalesef dışarıdan gelen gürültüler hiçbir şekilde kesilmiyor sabahtan beri. Bu koşullar altında da olsa ben yorumlarımı yapmaya çalışacağım. Umarım arkadan gelen bu sesler videoda çok çok can sıkıcı olmaz. Videonun sesini çok fazla etkilemez. Evet arkadaşlar, şimdi burç yorumlarımıza devam ediyorum. Balık burcu diyelim. 10 Ağustos haftası için balık burcu arkadaşlarıma bakalım. Işık, şifa, farkındalık ve rehber olması niyetimle haftanın enerjisi ve potansiyeli nedir? Kartlarımızı karıyorum. Bütün balık burcu arkadaşlarıma ışık, şifa, farkındalık olması niyetimle. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, doğum haritanızı biliyorsanız eğer, mesela ben balık burcuyum dediğiniz zaman yani sizin güneşiniz balık burcunda, ama haritanızı biliyorsanız eğer bu tarot yorumlarını hem yükselen burcunuza göre hem de ay burcunuza göre de, yani ayınızın olduğu burca göre de dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu biliyorsanız güneş burcunuzun yanı sıra, yani güneşiniz balıkta olduğu için bu videoyu izliyorsunuz ama ayınız hangi burçtaysa ve yükseleninizin burcu neyse o videoları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bakalım balık burcu arkadaşlarım için ya da yükseleni ve oo, çok güzel. Ayı balıkta olan arkadaşlarım için haftanın enerjisi ve potansiyeli nedir? Tabii ki her zamanki gibi farklı destelerimden kartlar çekmek istiyorum. Her zamanki gibi masaya da sığamadım. Ama görüntü gayet iyi. Evet.
Şöyle koyayım. Klasik destemden kartlarımı çekmek istiyorum. Bugün yolda da internetle ilgili bir çalışma var. Yani bu komşumuzun tadilatı ve yan taraftaki yeni inşaatın yanı sıra sokakta da bir internetle ilgili çalışma var. Onlar da son derece gürültü yaptılar. Aynı zamanda internet de sürekli gidip geliyor. Çektiğim videoları da bu anlamda bir türlü yükleyemedim. Ama artık umarım kolaylıkla çözülür bu durum. Evet sevgili balık burcu arkadaşlarım. Şimdiden söyleyebilirim ki güzel bir hafta sizi bekliyor. Oo, harika gerçekten. Şimdi öncelikle haftaya altın tutan kadının enerjisiyle başlıyorsunuz ki bunu maddi konularda aslında büyük bir rahatlama, müjdeli haber, beklediğiniz haberlerin gelmesi, belki beklediğiniz kazançların, paraların gelmesi ve özellikle finansal konularda bir rahatlamayla haftaya başlayacağınızı öngörebilirim altın tutan kadınla beraber. Bunun yanı sıra iş hayatınızda ya da kişisel konularla ilgili kendinizi ifadede bir takım sorunlar yaşadıysanız şimdiye kadar bir takım anlaşmazlıklar olabilir. İnsanları belki yanlış anladınız ya da kendinizi istediğiniz gibi ifade edemediniz. Karşı tarafa yanlış anlaşıldınız. Bu anlamda da bakın 5. çakra baş melek Gabriel enerjisiyle artık bu yanlış anlaşılmaların ya da iletişimdeki bir takım sıkıntıların artık çözülebileceğini vaat ediyor bana bu kart. Belki de ulaşmak istediğiniz kişilere bir türlü ulaşamıyordunuz. Bu konuyla ilgili sorun yaşıyordunuz. Ama bununla ilgili sorunların da artık bu hafta itibariyle aşılmaya başladığını öngörebiliriz. Belki bu finansal konulardaki rahatlamayla beraber biraz uzaklaşmak, biraz kendinizi dinlemek, kafanızı dinlemek istiyor olabilirsiniz. Artık sorunların çözülmesi ve anlaşmayla ilgili bir takım sorunların çözülmesi üzerine ve maddi konularda bu haftayla beraber gelecek rahatlamayla beraber biraz uzaklaşmak istiyorum, kendimi dinlemek istiyorum, biraz hayatı yavaşlatmak istiyorum. Çünkü o kadar yoğundunuz ki, o kadar çok çalışıyordunuz ki belki iş yükünüz çok fazlaydı, duygusal yükünüz, psikolojik yükünüz de belki çok fazlaydı. Artık biraz yavaşlamak istiyorum, biraz uzaklaşmak istiyorum dediğiniz bir enerji içerisindesiniz. Bu uzaklaşmak artık size ne iyi geliyorsa o şekilde olabilir. Belki evinizde biraz sakin zaman geçirmek, belki arkadaşlarınızla bir yerde olmak ya da tam Ağustos ayındayız.
bir tatile gitmek olarak sizin için yorumlayabiliriz. Belki de ufak bir tatille uzaklaşıp kafanızı dinleyip hayatı biraz yavaşlatıp daha keyifli bir şekilde dönmeniz söz konusu olabilir. Yalnız bütün bunlarla beraber bakın bu para konusundaki sorunların artık çözülmeye başlamasıyla beraber yeni başlangıçlara da adım atabilmeniz çok mümkün. Belki de aklınızda pek çok fikirler var. O fikirler ki bu kendini ifade, belki de kafanızda dönüp duran fikirleri artık hayata geçirebilme, ifade edebilme, insanlarla paylaşabilmek alanında da tabii ki çalışabilir bu kart ki bununla beraber aklınızda olan bu konuları yeni bir başlangıçla hayatınıza alabilirsiniz. Diğer kartlarım diyor ki evet aklınızdaki konular dedim. Bakın birçok fırsat var. Yani kafanız çok meşgul. Şu yoğunluk belki de gerçekten zihninizin yoğunluğu. Pek çok fikir var aklınızda ve bu fikirler yalnız gerçekten iyi düşünün. Gerçekten belki uzaklaşın, kısa bir tatil yapın, biraz ara verin, biraz kendinizi dinleyin. Çünkü bu aklınızdan geçen fikirler sizin için gerçekten büyük fırsat barındırıyor sevgili balık burcu arkadaşlarım. Onun dışında her iki kartım da bana kalbinin sesini dinle diyor. Hem Azize ile hem de üçüncü göz kalbinin sesini dinle diyen kartım. Evet, yani şurada da zaten zihninizden geçenler konusunda kalbinizin sesini dinleyin, biraz sakinleşin. Gerçekten ne istediğinize bu anlamda karar vermeniz belki de çok daha kolay olacaktır. Kalp sesinizi dinlediğiniz zaman. Bunun dışında arkadaşlar bakın şurada bir bağlılık ve birleşme. Bu bağlılık ve birleşme bu yeni yapacağınız işle ilgili belki ortaklarınız olabilir ya da bunu yapacağınız insanlarla bir araya gelmek, onlarla ilgili bir bağlılık ve birleşme hayatınızda söz konusu olabilir. Ya da belki de tamamen ikili ilişkilerle ilgili bir bağlılık, birleşme sizin için söz konusu olabilir. Fakat bütün bunların hepsi, bakın adalet ve kale kartı çıktı. Güven ve rahatlama. Zaten maddi konulardaki rahatlamayla altın tutan kadınla başladık beraber. Güven ve rahatlama alanı size vaat ediyor. Umarım öyle de olur sevgili balık burcu arkadaşlarım. İlişkiler konusu demişken bu hafta konuşturma kartlarımdan sizler için rehber olması niyetimle bir eril bir de dişil kart çekip okumak istiyorum. Bakalım kartlarım ne diyecek bu hafta sizlere.
Evet, bakın dişil destemden çektiğim kart tutku dedi. Tutku aşkın kalbidir. Kalbimden, aşkımdan ve senden vazgeçmem derken eril kart ise çok şükür dedi. Beni ruhumla tanıştıran, buluşturan, kavuşturan Rabbime gönül şükrüyle secde ederim ben diye cevap verdi. Haftaya meleklerimiz size nasıl rehberlik ederler? Buna bakmak için hemen bir melek kartı çekiyorum. Bakalım meleklerimiz haftanıza bakın mükemmel zamanlama diyerek rehberlik ediyorlar. Şu anda esinlenmelerine göre hareket etmenin tam zamanı. Kapılar açık, sen yanında bizimle birlikte o kapılardan geçiyorsun. Erteleme ve ağırdan alma, çünkü başarılı olman için gereken bileşenlerin hepsi olgunlaşmış durumda. Her şey ve herkes senin tarafında. Senin olumlu sonucunu destekliyor dedi meleklerimiz de. Evet, şu iç sesini dinle. Neredeydi? Kalbinin sesini dinle ve her zaman bu sesi duymaya açık olun. Meleklerinizden de bu anlamda destek istemeyi hiçbir zaman atlamayın, unutmayın sevgili balık burcu arkadaşlarım. Harika, mutlu, neşeli, bütün dilediğiniz her şeyin hemen olmasını diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.